Dikkat, dikkat. Aa, adam geldi. Abi baksana bir dakika ya. Bizim fotoğrafımızı çeksene ya. Şu versene makineyi.
İyi tamam abi.
Tanıdın mı beni?
Vallahi sana.
Osman Üzülmez oğlum.
Kim?
Arjantin'e futbol transfer oldum ya. Tanımıyor musun?
Bilmiyorum abi.
Burada çalışıyorum ya, şey yapmadı şimdi, hiç kondurmadı. Neyse abisini.
Takip etmiyorum abi.
Şuradan bizim bir fotoğrafımızı çeksene ya. Biz bugün Guinness Rekorlar kitabı için çalışmaya başlıyoruz da.
Hadi ya.
İlk günümüzün fotoğrafını bir çek aslan ya.
Allah abicim kolay gelsin o zaman. Güzel çıktı.
Çok kasıntı çıkmadın değil mi?
Yok abi yok, güzel.
Ha?
İyi valla.
Yok lan iyi iyi.
İyi. Tamam abi.
Ver bakayım. Bak rekorlar kitabına gireceğiz. 3 gün boyunca burada hiç topu düşürmeden top sektireceğim, yemek yiyeceğim, su içeceğim, kahvaltı yapacağım, çişim yapacağım yani o kadar.
O sırada top sektireceğim.
Ha, bak ya işte ufaktan çalışıyoruz ama şimdi daha 4 tane 5 tane saydırabildim. Daha 5 oldu ama şey yapacağım yani, halledeceğim ben o işi.
Durum nasıl durum? Kaç zıplatırsın?
Vallahi fazla futbol anlamam ben ya.
Bir şey yapsana ya, şunu bir sektirsene bakayım kaç tane sektirebiliyorsun.
Sektir. Ya anlamam fazla futbol.
Ya ben de futbolu çok şey yapmam ama topu sektiririm yani.
İyi tamam.
5-6 kere en azından bir sektirmişliğim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ah,
Ben niye
Vallahi oldu ama oldu oldu.
oldu. Bu kadar abi bende valla.
Kaç, 6 mı?
Bayağı anlıyorsun sen bu işten.
Şş, beni geçtin ha.
Yok ben valla. Bu kadar yani.
Vallahi. Ama tarz olarak ben daha şeyim.
Ay işte şanstır belki abi, bilemiyorum.
İşin var mı be?
Ya şimdi bir anneme gidecektim de evde.
Adın ne senin?
Berk.
Berk abi. Osman ben de. Osman Üzülmez. İbrahim Üzülmez'in kardeşiyim.
Ha öyle mi?
Şey yapsana. İşte bak. Anca İbrahim Üzülmez'i bilsinler. Osman Üzülmez kim bilecek? Sen arkasına geçsene. Bir iki dakikanı alalım da şurada biraz ısınayım. Sen de en azından bize katılmış olursun, bize yardımcı olur. Şurada bir duba olsana. Tam orada dur. Dubasın sen, tamam mı?
İyi.
Şimdi ben aranızdan çok kıvrak hareketlerle geçeceğim.
Oh.
Pardon, pardon, pardon.
Abi ne yaptın?
Topu şey yapamadım. Topu şey yapamadım. Nasıl?
Çok güzel oldu.
Ha? İşte birebir mücadele diye buna diyoruz. Birebir mücadele. Bak şimdi bir de yanından geçeyim. Rüzgar gibi rüzgarımdan şey yapacaksın. <laughs> Korktun lan.
<laughs> Abi ne yaptın?
<laughs> Niye korktun bu oğlum?
Ne bileyim abi.
Ha? Ama iyi.
Nes abi kolay.
Beğendim. Bir şey diyeceğim, beraber çalışacaksa oğlum.
Abi Alman kale oynayalım.
Abi yalnız ya
Harbi mi?
Ben direkt olurum.
abi annem evde
Harbi mi diyorsun? Geç lan. Geç. Hadi kaleye geç. Şuraya geç bakayım.
abicim annem evde bekliyordu ya.
Ya anne ne yapacak be abicim? Geç kaleye, iki tane asılayım sana.
Aa,
Abi hemen 2 dakikada ya.
Gel iki tane yapıştırayım sana gel.
vallahi abi.
Gel iki tane yapıştırayım sana gel.
Ben burada direkt olacağım, sen kalecisin. O da hep şut çekecek.
Aa, vallahi yok ba annem işim bekleyecek ya.
Ha.
Annem vallahi meraklanmış.
O da hep şut çekecek.
Aa, vallahi yok ba annem işim bekleyecek ya.
Ha.
Annem valla meraklanmıştır abiciğim. Size kolay gelsin.
Genç.
Hah.
Bir milletin geleceğiyle oynuyorsun biliyor musun?
Abi <laughs> yani
Belki ben Türkiye milli maçlarında oynayacağım. Arda Turan oynuyor, ne oluyor?
abi daha dur, yaşın kaç senin abi sen ya?
Ha? Ne?
Ya ne bileyim abi yani.
Arda Turan benden 6 yaş küçük biliyor musun? Kaç yaşındayım ben? 32 yaşındayım. Ya. Sen ama var ya bir milletin kaderiyle oynuyorsun ha. Fatih Terim var ya seni görse yüzüne tükürür daha.
Abi
Öyle söyleyeyim yani. Bir dakika, kaç yaşındasın sen?
19.
19. Nerede oturuyorsun sen?
Burada Fatih'te.
Fatih'te. Fatih Terim'e söyleyeyim gelsin yüzüne tükürsün sen. Sen bir milletin kaderiyle oynuyorsun oğlum. Futbol dediğin şey bir insanın kaderi, bir insanın hayatıdır, anladın mı?
Abi tamam abiciğim.
Geç ya. Geç, iki tane yapıştırayım.
Abi vallahi <laughs> yok abi.
Gel lan buraya. Şşş.
Allah.
Gel, gel lan oğlum. Şşş. Lan. Gel oğlum. İki tane yapıştıracağız. Sana iki tane yapıştıracağız.
Abi ne yaptım abi, dur bir dakika.
Gel. Ayhan tut şunu, iki tane yapıştırayım ya.
Abi vallahi no, durun.
He? Bacaklarını aç lan.
Abi dur vallahi bir şey ya abi abi ya vallahi annem
Ben var ya 120 kilometre hızla vuruyorum. Aç lan bacaklarını.
Neyse neyse
Ya geç lan.
bekliyor.
kaleye geçsin affedelim.
Ha?
Kaleye geçsin.
Abicim vallahi.
Geç lan kaleye.
Abi vallahi bırakın.
Dur geriliyorum dur. Dur geriliyorum. Seni yapıştıracağım oraya.
Ben direğim ha, bana doğru atma.
Ha?
Ben direğim.
Sen arkana dön.
Ha.
Arkana dön.
Ben abi
Arkamı dönersem gider ama kaleci.
Oğlum geçsene. Yapmayacağım mı şimdi?
vallahi
Yapmayacağım mı şimdi? Ha?
abi ben futbolunu anlamaz adamım vallahi. Sana abi bak Guinness'e rak başarılar da abi vallahi gideyim.
Sen ülkeni sevmiyor musun lan?
Abi kime?
Ha? Sen ülkeni sevmiyor musun oğlum?
Ah,
Ha? Seviyor musun? Ha?
seviyorum tabii ki seviyorum da.
Ülken de seni seviyor koçum.
Abi,
Berk. Bir millet seninle gurur duyuyor oğlum.
ne yaptım abi?
Bekle. Ha? Berk'in de fotoğrafını çeksek mi lan?
Abi vallahi lütfen abi ben gideyim ya.
2,5. Param düşmedi değil mi lan? Hah, buradaymış. Berk. Burada 2500 lira para var. Bir zahmet tutuver canım. Tut lan!
Abi tam da ben.
Tut bir dakika, sus. Konuşma.
Ha, tamam.
Konuşma. Önce Osman Üzülmez'i tanıyacaksın.
Peki abi.
Osman Üzülmez'i tanıyacaksın oğlum. Kimim lan ben?
Osman Osman.
Ha? Arda Turan benim neyim? Hiçbir şeyim. Fatih Terim yüzüne tükürecek mi? O sizin aranızdaki muhabbet. Ben karışamam.
Peki abi.
Hadi gör. Haydi bakalım. Hop. <laughs> At bakayım. Aç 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 buraya aç. Yavaş. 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 Osman. Aç bana doğru. Pardon. Ablacığım ezeceğiz ya. Burada top oynadığımızı görüyorsun. Ne tarafa gidiyorsun öyle ya?
Pardon.
Aa fotoğrafı. Abla baksana bir dakika. Bir dakika baksana. Şu fotoğraf makinesi çıkarsana. Tanıdın mı beni?
Yo.
Osman Üzülmez. Bir fotoğrafımızı çeker misin arkadaşımla ya? Biz bugün Dünya Rekor kitabına başlıyoruz da top sektirme. Topu getir. Al kolun altına.
Nereye basacağım?
Şu ortaya bas.
Ortaya basıyorsun.
Tamam.
Sağ olasın. Nasıl çıktı?
İyi günler.
Dur bak bir şey diyeceğim. Sen bizim ne yaptığımızı biliyor musun burada?
Ne yapıyorsun?
Türkiye için Guinness Rekorlar kitabına gireceğiz ya. Top sektiriyorum. Göstereyim sana ki. Al bakayım. Bak şimdi. 3 hafta boyunca ben top sektireceğim burada. Şimdi 3'teyim ama 4, 5, 6 bu. Çalışa çalışa çıkacak. Sektirsene sen de 2 tane.
Yok, ben bir yere yetişmem lazım. Kusura bak.
Ama bize katıl ya, en azından psikolojimize yardımcı olursun ya.
Yok, bankaya yetişmem lazım.
Allah Allah. Gel ya 2 dakika. Bir şey diyeceğim.
Yok, kusura bak.
Bankada yapacağını ben sana yapacağım. Gel. Söz.
Yok, kusura bakmayın.
Gel ya, bir şey diyeceğim. 2 sektir şunu be.
Kusura bakmayın, hiç anlamam. İyi günler.
He? Gel gel, tamam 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 gel. Gel. Bir zahmet şunu tut ablacığım. Tut. At. Yaşa. Bu da bir kafa. At bakayım, asılayım oradan. Vay, teyzeme nasıl pas attım. Teyze vursaydın ya.
Hayret bir şey yani, ne kadar ayıp.
Teyzeciğim tanımadım ben, Osman Üzülmez. Gel bir şey diyeceğim.
Ne kadar ayıp.
Teyze bir fotoğrafımızı çek be. Teyzeciğim. Futbolcuyum ben ya. Arjantin. Tanımadı beni ya. Seni de bulacağım. Kendimi bir bir tanıtacağım sana kadın. Hadi bakalım.